Of. <laughs> Okey, bak şimdi. Sıfır mantar var. Şu yirmi dört mantar. yirmi dört mantar aynen. kırk dört mantar var adamın destesinde şu an. Devam. Abi bu kart bana kafayı yedirtiyor ya. <laughs> Abi şu kartın saçmalığına bakar mısın? Şu kartın yani Mansur Yavaş abinin de bence önemi yok şu dakikadan sonra. Selamlar YouTube. Yeni bir video ile birlikteyiz. Ee, dünkü videoda biraz şey demişsiniz abi. Barbie moralim mi bozuk? Niye öyle biraz enerji düşük? Ee, biraz geç saatte çekmiştim videoyu. O yüzden biraz daha kısık sesle az enerjiyle çektik. Ama bu videoda öyle bir şeyimiz yok. Bu videoda tertemiz bir Tristana, Teemo, combo, midrange, aggro ne derseniz artık bir destemiz var. Ee, her gün deste yaratıyoruz abi. Böyle bir şey yok. Her gün yeni bir deste çıkarıyoruz. <laughs> Haftanın beş günü yeni destelerimiz çıkıyor. O yüzden abone olun. Bak abone olmanız güzel yardımcı oluyor. Yorum yapmanız güzel yardımcı oluyor. Bir de likelamanız güzel yardımcı oluyor. Bildirimleri de açın abi. Katıl butonumuz var. Oradan da katılabilirsiniz. Ee, bu haftanın sorusu abi biraz ilginç bir soru. Sakalım nasıl sizce? Biraz sakalı uzattık. Bıyığımız çıkmıyor. Bıyık yok bizde. Bıyık genet genini alamamışız ama sakalımız çıkıyor. Sakal ne diyorsunuz abi? Kesin, keselim mi kalsın mı? Yorumlarda yazın. Okey. Tristana ablamıza ve Teemo abimize e, giriyoruz. Şimdi destemiz ne? Tristana, Teemo. Tristana benim en sevdiğim şampiyonlardan biri. Biliyorsunuz Tristana'yı e, seviye atlamasını dörtten beşe çıkardılar. Çok kısa ne yaptığını hemen hatırlayalım. Bu oyunda çağırdığın her çok bölgeli dost birim için artı bir alırım. Çok bölgeli bir dost birim çağırdığında ona artı bir kazandırırsın. Quick attack ve impact'i var. Impact çok önemli. Tristana'yı oynanabilir, oynanabilir kılan şey buydu. Bu buff'tan sonra Tristana meta'ya girdi. Bayağı iyi girdi çünkü şeyini kaldırdılar. Ee, level up'ını dörtten beşe çıkardılar. Seviye atlayınca da aynı özellik devam ediyor ve ağır darbe kazandırmaya başlıyor ve kendisine de ağır darbe kazandırıyor. Ağır darbe de stacklenebilen bir şey olduğu için, birike, birike, birikebilen bir şey olduğu için bir sürü ağır darbe biriktiriyorsunuz. Tristana'mızın mantığı bu abi. Çok bölgeli takipçilerimizi geleceğiz. İkinci şampiyonumuz Teemo. Çok bölgeli diğer takipçimiz. Bir mana ucuz. Adamın destesini mantar karıştırıyor. Ek hasar alıyor ve hasbelkader level atlayabilirse oyunu kazanmaya bile, yani oyunu taşımaya bile e, tek başına oradan gidebiliyorsunuz. Şimdi e, destemizin mantığı ne abi? Destemizin mantığı olabildiğince çok böyle bölgeli takipçi spamliyorsunuz. Bu neye yarıyor? Birincisi Tristan'ın level up'ını kasıyorsunuz. İkincisi Bandle topçularına gidiyorsunuz. Bu dehşet bir kart abi. on mana beşe beş. Bu oyunda çağırdığın her çok bölgeli dost birim için bedelim biraz alır. Çağırdığında bana üç kere ağır darbe kazandırsın. Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum ama bunda şey vardı diye e, hatırlıyorum. Büyük halkanı, büyük halkanını kaldırdılar bunun. Çok haklı olarak. Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Onu da yorumlarda yazın abi. Yani bu kart çok bir nerflendi çünkü. Çok broken bir şey. Efsane bir şey bu. Yani bunun bedelini ikiye üçe indirip beş mana beşe beş. Pardon iki üç mana beşe beş. üç ağır darbeli kartınızı yapıştırıyorsunuz. Mantığımız bu. Bir de şeyimiz var. Gülle atışımız var. Bu da gene dört farklı bölgeden birim oynadığında bir birime üç hasar veriyorsun. Tertemiz bir kart. iki manaya üç damage efsane veya board'unda Tristana varsa ki bunu da sağlamak bu destede hiç zor değil. Ee, abi şu kartı hatırlayan var mı ya? Bak ben şimdi burada bile yok bak. Aga, aga sen neydin be? Bu adam, bu adam neydi beyler? Vay vay vay. Bu kartın eski halini bilme, bu kart bir ara metayı çok domine etti abi. Bilmeyenler için bir an çok bölgeli deste oynadığım için aklıma geldi. Ee, bu kart eskiden beş manaydı ve on bölgeden takipçi oynadığında oyunu kazanıyordun. Yani şu an bu kartı oynadıktan sonra on, on şey oynaman lazım. Yani rakip bunu yok ederse geçmiş olsun. Tekrar oynayıp tekrar on tane oynaman lazım. Ama dehşet zamanlarda elleşmeyeceksin. Diğer kartlarımıza bakalım. Çok seri, çok bölgeli takipçilerimize, birimlerimize girelim. Bandle komandamız var. Puh kedi yaratıyor. Bu çok kritik kartlarımızdan biri. Neden? Büyük kalkanı var. Ee, çok fena bufflayabiliyoruz. Hödüksü böceğimiz var. iki mana iki üç uyumlanma veriyor aslında. bir manaya oluyor. Ee, Bandle Şehir Belediye Başkanınız varsa direkt sıfır mana atıyorsunuz. Peridedemiz var. Bütün puh kedilerinizi buradan bufflıyorsunuz. Büyük kalkanlı adamlar üçe bir, dörde bir oluyor. Sahip olduğunuz Peridede sayısına göre. Gezgin çobanımız var. Bu çok kritik. Neden? Buradan ee, şey aban alabiliyorsunuz. Abanlı ee, şey ne denir? Söyleyemiyorum. Ekipman. Abanlı ekipman alabiliyorsunuz. Ee, şey alabiliyorsun. Ee, öncülü. iki kere saldırma ekipman alabiliyorsun ve onun dışında genel olarak güzel. Hem çift bölgeli sinerjimiz uyuyor. iki, ikiye ikiden ikiye bire nerflendi. Bu kartın oynanabilitesini hiç değiştirmedi bu. Bu kart hala eskisi kadar güçlü. Onun dışında üç tane dehşet tenörümüz var. Ee, bu kart da eski halini hatırlayanlar bilir. ikiye üçtü. Bu da üçe iki idi. Bayağı saçmaydı. Ee, ilk şey olduğunda çıktığında. Nerflendi ama hala hiç kötü değil. Neden? Bir sürü kart yaratıp oynayabiliyoruz. Ee, oluşturulmuş bir kart oynaman gerekiyor bunun çalışması için. Bir sürü şeyimiz var. Periderimiz, Bandle şehri, Bandle komandosu, bir sürü seçeneğimiz olduğu için bunu çok rahat tetikleyebiliyoruz. Ha, öldürme kısmında gülle atışı veya grup fotoğrafıyla tetikleyebiliriz. Onun dışında bir tane hırçın yumuşlarımız var. Bu kart çok ilginç. Çağrıldığında alt tipi olan diğer dost birimlere artı bir artı bir ağır darbe kazandırırsın. Neden çok ilginç? Ee, birimlerimize bakacak olursanız Poro, Yordle, Yordle, Hödüksü böceğin bir şey yok eyvallah. Peri'de de Peri, Puh kediler Peri. Yani oynayacağımız her kartın, mesela Gezgin Çoban Silah Üstadı, Tristana Yordle, oynadığımız her kartın zaten kendisinin bir alt tipi var. Ve ek bir finisher olarak bu da kendine yer buluyor bu destede. Ve son olarak destemizin şeyi, şöyle serpiştirdiğimiz, Nusret gibi serpiştirdiğimiz kartımız Şampiyonların Gücü. Bu, bunu göreceksiniz abi. Bu kartta deli destan şeyler yapıyoruz. Bu karta elleşmeyeceksin. Ee, yani bu destedeki çok net farkla en iyi kart olabilir. Demacia oynamamızın tek sebebi bu zaten. Diğer kart, başka Demacia'dan ne oynuyoruz? Hiçbir şey oynamıyoruz. Yani Demacia'dan oynadığımız tek şey bu. Ee, şampiyonların yolu. Başka bir şey de oynamanıza gerek yok. Yani mesela insanlar şey oynuyor bu destede.
Ee, çok fazla şey oynayan var. Hizaya gel. Mesela bu kartı asla oynamayacaksınız. Birimlerinizi korumaya ihtiyacınız yok çünkü birimleriniz korunmak isteyen birimler değil. Birimleriniz e, adama ataklayıp öldükten sonra yerisini, yerine yenisini oynayacağınız birimler. O yüzden böyle koruma saçma sapan şeylere gitmeyin. Destemizin mantığı bu abi. E, tertemiz bir agro slash combo destesi. Şampiyonlar yolu, hırçın yumuşlarla güzel kombolara gidiyoruz. Kontrol elementlerimiz var. Yani bu Tristana destelerini ben çok seviyorum. Dediğim gibi kontrolle gidebiliyorsun, midrange'e gidebiliyorsun, agro'ya gidebiliyorsun. Şampiyonların güçlü komboya gidebiliyorsun. Her açıdan mükemmel. Okey. Lafı daha fazla uzatmayalım. Biraz detaylı anlattım. Çünkü Tristana destelerini bayağı severim. Çok güzel gameplaylerimiz var. Tristana'yla, şampiyonların yoluyla, Bandle topçularıyla deli şeyler yapıyoruz. Sizi seriden oraya uğurluyorum. Let's go. Maça giriyoruz abi. Gene Erzi abimiz var. Gene bir Teemo destesi. Teemo bayağı popüler o zaman bu sıralar. Yani buradan bunu çıkarıyoruz. Şöyle tutabilirim bu eli. Ben erken bir Bandle topçusu inelim. Bir ikim var. Perideden var. mister Bug var. Bir de Tristana çeksek abi. Tito, Tito, Tito. Let's go.
Açık hava gibisi yok.
Genco'dan da Tito geliyor mu?
Göreve hazırım.
Güzel. Bu Teemo'yu takaslamak benim çok işime gelir. Tamamen okeyim buna.
Koleksiyonum.
<laughs> Tristana. Oo, Big Chungus. Burada şimdi Peri dediğimizi yapıştırıyoruz. Mansur'un üzerine aç bu kedi yapıştırınca boom. Aa. Adama bak. Board yok. Hiçbir şey yok. Oo, güzel kart bu arada. Güzel kart. Seni oynayacağız.
Annecik geldi.
Şimdi bu kartla saldırma, saldırmamız gerektiği için şu an oynamak zorundayım.
Mantarım var.
Aa,
Mantarcı geldi.
bum. Çünkü mesela yani defanslı oynamanın bir mantığı yok. En erken de diğer tur beşinci turda saldırabilirim. Ne anladım o zaman?
Ne de çabuk büyüyorlar.
İşte bu korkunç bir combo.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Ee, bum. Mansur. Peri Dede.
Konuşma yapmalıyım. Metnim nerede?
Şapkamda. Sabah şapkana koymuştum.
Şimdi. Ee, burada Peri Dede oynayabiliriz. Diğer tur iki tane Aşk kedi yapıştırırız. Aynen. Okey. Tristana. Bak çok e, tamam, iyi oyuncu. Beşinci çağrışında geldi abi Tristana. Tristana'yı direkt yapıştırıyoruz. Direkt sıfır düşünceyle.
Arkanı kolluyorum minik kurabiye.
Sağ ol annecik. Hadi şu işi bitirelim.
Elleşmeyeceksin. Sohbete muhabbete gel. Kafayı yersin. Ha şimdi burada kalkıp Tristana'yı öldürebilir. Geriliriz ama önemli değil. Yani buna kaynak, kaynak üç üç hasar nasıl atacak ya bu deste? üç hasar atamaz yani, öyle bir şey yok. Yer kartını çekti bu arada. Bu yer kartı.
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Eyvallah, eyvallah kral, eyvallah. Tito mu oynuyoruz? Tito oynuyoruz herhalde ya. Aynen.
Açık hava gibisi yok. Ben Tristana.
Tristana level up.
Sen de hedefimsin.
Şimdi burada iki manamız daha var. İki manayı da kullanacağız. İki manayı daha kullanacağız. Senin önemin var mı şu dakikadan sonra? Bence yok. Mansur Yavaş abinin de bence önemi yok şu dakikadan sonra. Aynen. Şu an board'u uçurmamız lazım. Boom. Yani şimdi burada bloklaması lazım. Bu adamları alacağız buradan.
Mantar vereyim mi?
Oha, bir cana indi adam. <laughs> E, mantar var. Mantar var. Öyle bir gaming yok. Mantar var. Wow. Okey. Okey. Şimdi bak burada bana kart çektirme kartlarını kullanamaz.
Mantarım var. Mantarcı geldi.
Neden? Kendisi de çekecek bana kart çektirmeye kalkınca. Okey.
Dalgaların altındaki yaşama bir göz atalım.
Aa, Bandle topçumuzu da oynayalım mı ya? Oynayalım. Senin de önemin yok artık. Boom. Boom boom boom. <laughs> Abi kart çekiyor. Bu arada bak. Mantar çekerse sıfır I Q. Çünkü o kartta öngörüde mantarlı kartları görebiliyorsun. Okey tamam. Genco zeki çıktı. Genco player. Tamam. on dokuz tane mantar çek. Of tamam. Gene şampiyonlar. Şu board'da şampiyonların gücü atsak var ya. Böyle bir şey olmaz ama G G.
Ben kimse geriye çöp bırakmaz.
Tertemiz dominasyon. Maçımıza giriyoruz. Karşımızda J dört Shen var. Yasgang abim. Bu adam, adamın adı elleşmeyeceksin. Şimdi elimiz güzel. Elimiz ciddi güzel bu arada. Bandle topçuları bile tutarım böyle, biliyor musun? Şaka şaka. Ya tutar mıyım ya? Tamam tamam boşver. Okey. Elimiz bayağı güzel. Şurası bayağı temiz bir el. Bir de bir manalık fiş çekersek. Mansur Yavaş geliyor. Bandle komandosu oynayacağız burada. Of tamam, bu çok çılgın şeyler yapacağız ya. Eyvallah.
Annecik geldi.
Okey. Abi bu kartın saçmalığını hatırlayan var mı? Bu adamda rakip çeker vardı direkt. Oo, efsane top deck.
Gürültü yapma.
Aa. Ee, Mansur. Mansur bize ne versin? Hödüksü böcek versin. Bedava mana. Ucuz kart. Board'u fulllememiz lazım. Dayayacağız board'u. Oynayabildiğimiz kadar kart oynayacağız. Board'u fullleyeceğiz abi.
Da sabah şapkana koymuştum.
Gameplay'imiz bu. Bu oyun. Okay. Oh yeah. Let's go. Bu kart eskiden beş mana, abi sekiz manaydı bu kart. beşinci turda atabiliyordun. Yani o kadar saçma bir şeydi ki bu. Al Emri. Sana koçum.
İki dünya tek değil.
Oo, Shen. Shen Shen. Şener Şen. Burada hödüksü böcek mi oynayacağız? Yoksa bir tane daha Mayor mu? Hödüksü böceği bir oynayalım. Aynen.
Hepsi birbirinden değersiz.
Oo, gitti saçma sapan bir kartı alıyor bu arada. Buna tamamen okeyiz değil mi? Burada hiçbir problem yok. Aynen, buna tamamen okeyiz.
Hay bin mermi.
Şimdi burada bir tane Peridede oynayacağız. Yes. Şimdi nasıl oynayacağımız çok önemli burada kartlarımızı. Okey, buraya paslıyoruz. Bir Peridede daha oynayacağız. Bak mesela şu an bunu oynayabiliyordum bak. Bir tane de aç buket alıp atıp bunu atabilirdim. O kadar saçmaydı ki. Aa, şimdi manamızı da düzgün harcamak istiyorum. Bir başkana daha şu an gerek yok ya. Başkanı şu an harcamak istemiyorum. Peride'de. Bir Peride'de daha oynayalım. ikiye iki olsun Genco. Dü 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 dü.
Kalkanım emrinde.
Dırırı, dırırı, dırı dırı.
Onur ikimize de yol gösteriyor.
Puhu, ki, Puhu Kitten. Bak diğer tur ataklasa, board'umu temizlese bile tekrar sıfırdan board yaratacak kartlarım var. Bunu oynarım. Buradan bir birim yaratırım. Mesela buradan bile Peride'de bulduğumu düşünsene.
Ne gördün oğlum?
Okey tamam. Burada bir şey yapmayacağız abi. Burayı chilliyoruz. Burada çok aksiyona gerek yok. Evet, düşmana yakıyoruz. En sevmediğim şeylerden biri. Mana yakmak. Yapacak bir şey yok ama. Of, sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Tamam. Tamam tamam. Olay bitmiştir abi. Olay bitmiştir. Diğer tur patlıyoruz. Şimdi Shen level atlayacak.
Bunu yapmalıyım.
Çok önemli mi? Değil.
Kalkanım senindir.
Berbat bir atak geliyor Genco'dan.
Hala berbat bir atak.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Okey, tamam. Amaçlarımız aynı doğrultuda mı Shen abi? Çok sanmıyorum ya. Amaçlarımız aynı doğrultuda olmayabilir. Şimdi boom. Boom. Okey. Bu kadar damage yiyebiliriz bence. Başka bir şey öldür... Şimdi sana şöyle yapabiliriz. Seni öldürebiliyoruz. Seni öldürebiliriz. Aradan çıkarmak bunu hiç problem değil. Ee, burada güzel bir trade. Şurada güzel bir trade. Reisler hayatta. Aslında sen ölme, sen öl. Aynen. Sen ölebilirsin. Aynen. Okey. Şimdi bizim asıl oyunumuz şimdi başlıyor. Şimdi diğer tur yedi manadayız. iki mana götürmem lazım diğer tura. Diğer tura iki mana götürmem lazım. Rahat götürürüz. Hödüksü böcekler var bir kere.
İyi köpek.
Şimdi Big Chungus abi oynuyoruz önce değil mi? Big Chungus abi geliyor. Aynen. Aa, Peride de fena değil. Dehşet tenörü fena değil. Bunu oynamayız ama. Bunu oynamayacağız. Yani o, o, o şekilde düşünmemiz lazım. Aa, dım dırırım dırırım dım dırırım dım dım. Peride de alalım abi.
Yürüyün, şapkamı alın, bıyığımı tarayın.
Bir tane ödüksü böcek oynayacağız. Çünkü manamız zaten fulleniyor. Daha fazla oynamanın manası yok. Seni oynayacağız net. Bir de Peride'de mi oynayacağız? Peride'de oynayacağız aynen. Manamızı en etkili bu şekilde kullanmış oluyoruz. Okey. Aynen. Şimdi bu tur sana bir kere aynen. Sana şu kadar mana harcayacağız. Bu net. Direkt harcıyoruz o zaman ya. Let's go. Boom. Boom boom boom. Let's go. Hiç beklemeye gerek yok. Deny olabilir. Beni en korkutacak şey denied off. <laughs> Abi bayılıyorum şu kartın saçmalığına. Sur geliyor. Come on. Come on. Okay, let's go. Tamam şimdi. Boom boom.
Nereye gidiyoruz?
Boom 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 boom. Vurun gençler, vurun. Of. Abi bak, şampiyon çekmeye ihtiyacımız yok, anladın mı? Şampiyonlar işlevsiz. Maçımıza giriyoruz abi. Tristana Teemo'muzda. Karşımızda sadece Teemo var. Burada akıl sağlığını yitirmiş bir genci var. Mantarlar çok fena. Adamı delirtiyor mantarlar. Şimdi burada ne yapacağız? Dörtte biz ataklıyoruz. Hmm.
Full atabilirim burayı. Ben de kendi Teemo'mu istiyorum çünkü ya da adamın Teemo'sunu öldürebilecek bir manalık kartımı istiyorum. Olur, olur. bir iki, bir iki ve Hödüksü Böcek. Oyundaki en broken kart.
Bir saha görevi daha.
Boom.
Keşfe çıkıyorum.
Okey. Tito ataklıyor, yapacak bir şey yok.
Macera mantarla başlar.
Abi ma- macera mantarla başlar lafı çok kritik bir laf bu arada.
Dikkat edin kötüler. Kinetik bir silah
Tara koçum. Şu Genco'yu bir tara. Üzdüm be kral.
Hay bin mermi.
Yani bu Teemo'nun yaşaması beni korkutuyor, yalan yok. Hızlı bitirmemiz lazım. Bu maçın hızlı bitmesi gerekecek.
Çabucak.
Okey, okey tamam. Bu, bu ataklara okeyiz. Şu an yavaş ataklıyor. Eyvallah. İkinci Mongol abi. Uga Buga. Uga Buga Man. Kamerayı bir tık küçültelim abi. Böyle. Yani tamam. Bana bakmayı seviyorsunuz da bu kadar büyük olmaya gerek yok. Oo, oo. God tier top deck. Şimdi. Ee, sana veriyoruz bunu. Bu Tito'yu halledeceğiz burada. Of. Tırmık alıyoruz değil mi? Kesinlikle tırmık alıyoruz. Okey. Benim topçularımız altıda.
Gömpeçler üniformalı yordle sever.
Üniformalı yordullar da gömpeç sever.
Ee, şöyle bir ataklayalım abi. Bloklasın Gömpeş'te. Bunu yaptığı sırada şunu yapmak istiyorum. Evet, burada Teemo level up'ına gidebilir. Yani aynen mantar bulutu Teemo level up'ına gidebilir ama önemli değil. dört birimimiz varken iki damage'e gidelim. Ha, burada atıyorum birbirimize mistik atıp üstüne mantar bulutu oynayıp şey yapabilir. Teemo'yu koruyabilir. Yani hem bunun damage'ini bire indirir hem Teemo'nun canını ikiye çıkarır ama yani az önce bir tane mistik oynadı. O kadar da kaynağı yoktur diye düşünüyorum. Güzel.
Düzen çoğumdu.
Okey. Bir kart çekme sıkıntısına girmişiz gibi duruyor. Full swing burası. Her şeyle ataklıyoruz. Temiz dört damage. Mongol abilerden. Bu kartın bu kartta büyük kalkanı vardı değil mi? Hmm. Bu deste güzel nerflendi. Okey. Uuu. Okey, okey. Bunu yapıyor muyuz? Gerek var mı? Var, yapalım. Yapalım. Diğer tur Bandle topçularına gel e, geliştirilmiş tırmık vereceğiz. Basla abi, yolumuza bakalım. Temiz. Oo, güzel kart çektik de Bandle topçularına gidiyoruz. Yani altı manaya bu kartı oynamak çok güzel değil. Ama yapacak bir şey yok şu an. Broken Mambo Jumbo kartımız var. Oo, okey. Boom.
Bunu engelleyebilir. Yani bu desteleri bunu engelleyecek kartlar var bu bölgede. Stun atabilir. Direkt altı manalık Piltover kartını oynayıp patlatabilir. Bu arada sakala ne diyorsunuz beyler? Bir süredir sakal bırakıyoruz fark ettiyseniz. Şu, şu, bıyık bırakamıyorum abi ya. Bıyığıma baksana, yok. Bıyığım yok yani. Bum. Bum bam. Okey. Eyvallah. Okey. Okey. Burayı paslayacağız. Yani gerek yok bu gömpe şeye. Aa, gömpeçe bedava şey vermeye. Mağara porosu vermeye. Birini öldürecek zaten artı atlıyla. Okey. Şimdi Mansur abiden güzel bir kart çekmemiz lazım. Mansur abinin bize bir şey vermesi lazım. Ya da Tristana top deck iyi oyuncu olduğumuz için. Uuu, ikinci Mansur. Mansur iki.
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Hmm. Okay, let's go. Aa, geç. Sen olursun. Sen de olursun. Çünkü ucuz karta ihtiyacım var şu an, değil mi? Diğer tur buna gideceğim çünkü. Ne kadar ucuz o kadar iyi. Okey.
Konuşma yapmalıyım. Metnim nerede?
Mansur abi chill. Hmm, diğer tur yedi sekiz manadayız. Bir mana yeter bana.
Ne de çabuk büyüyorlar.
Korkutucu. Ciddi korkutucu. Sen oynayalım. Tristan abla level ama gelmiyor elimize. Senden de böyle güzel tatlı bir şey. Şimdi. Oo, sen güzelsin. İlk saldırın da var. Sana tırmık da veririz. Ama bu da var. Aa, şimdi Avare'ye gidersek diğer tur bir mana oynayabilirim. Başka bir kart çekersem onu da oynarım. Okey, buna gidelim ya.
Birlikten kuvvet doğar.
Okey. Eyvallah. N P. Şunu ben neden oynamadığını anlamadım adamın. Bunu oynamaması bayağı ilginç. Tristana iyi oyuncu. Oo. Şimdi sana hmm, sana dokuz mana harcayacağım. Okey. O zaman sadece seni oynayabilirim. Aa, çobanın yetkisi alalım. Şu an önemi yok şeyin.
Her şey her şeyle tamir edilebilir.
Mantarların dili olsa da
Baba Booey. Let's go. Gaming. Gaming. Okey. Adamın elindeki dört kart zaten işlevsiz. Adamın elinde iki kart var diye düşünün. Bir tane daha çekecek eyvallah. Zoltin Melek abim. Ha, bu nasıl bir iş? Bak mesela şu baloncukları niye patlatamıyorum? Şu baloncukları patlatabiliyorsam mesela insanlar bu board'u alır. Mesela bak şuradaki silahları döndürebiliyor olsam. Yani bilmiyorum Riot abi ya. Bu mudur? Bu mudur play'in? Hadi bir tane birim öldürsün. En fazla gitti mağara porosunu öldür diyelim. Yine bizde maç. Bak bu tarz maçları seviyorum. Bak şampiyon oynamadık. Teemo çekemedik. Tristan'ı çekemedik. Bandle topçularımızla iş yapamadık ama neden? Bu, bu, şu kartın saçmalığıyla kazanıyoruz. Abim delirdi ya. Abim delirdi ya. Yani tamam bu sıkıntı değil. Bu tur kazanacağım için dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane mantar da karıştırabilirsin. Let's go. Olay budur abi. Abi seviyorum şu kartı. İşte olay bu değildir ama ya. Olay bu değildir. Bunun olmaması lazım olay.
Yumruklar konuşsun mu?
Bu kart çok saçma abi. Nexus'un işte her hasar alacağı zaman her hasar yerine dört tane mantar koyuyor kendi destesine. Şimdi ne yapacağız? Ataklıyoruz bakalım. Bayağı mantar koyacağız destesine adamın.
Mantar vereyim mi? Pedala basarım. Mantara değil.
Okey bak şimdi. Sıfır mantar var.
Ben vereyim.
Şu yirmi dört mantar. yirmi dört mantar aynen. kırk dört mantar var adamın destesinde şu an. Devam.
Daha sıkılır.
Abi bu kart bana kafayı yedirtiyor ya. <laughs> Abi şu kartın saçmalığına bakar mısın? Şu kartın yani yok artık ya. Adam üç manaya yüz yirmi damage falan engelliyor ya. Böyle bir gaming yok yani. Neyse gülle atışımız var. Okey bu kart broken. Neden? Her şeyimizin alt tipi var. <laughs> Şimdi bununla şimdi Teemo oyn Teemo oynamasından korkuyorum. O yüzden bunu oynamayacağım. Yani çektiği kart Teemo ise deliririz. Boom. Bir Chang'ıs'a bakar mısın abi? Niko niye tuzağa girmiş burada? Elleşme. Buradaki tema şu mu? Bu genci abi Teemo'yu yakalamış. Bu Big Chungus abi de bunu öldürmeye geliyor. Bu mudur yani? Herhalde o, evet. Tamam. Geç. Geç paşam. Eyvallah.
Diyorum ya, adamın elinde saçma sapan bir team olma ihtimalini göz ardı edemem. Ha, kart çektirmeye kalkamaz çünkü kendi de kart çekecek. Abi biz mi mantar destesiyiz adam mı ya? Abi şu kart çok saçma bu arada gerçekten. Millet bunu nerfleyelim falan diyordu. Niye diyordum ben yani? Bu kartı niye nerflersin ki ya, ne kadar iyi. Çok iyi abi bu kart. Bu kartın dört mana dört mana bile kurtarmayabilir. beş mana olması gerekebilir yani. Direkt öldürmüyor bu kart seni çünkü. Okey, diyecek bir şey yok. Genco şuna bir sık, keyfimiz yerine gelsin. Aldın mı Emre koçum? Al silah. Aferin. Bir tane daha. Hmm. Okey. Zolti Melek abimin el ayağı titrediği için suru çakacak gibi duruyor. A F K'yı çaktı. Turumuza bakıyoruz. on beş tane mantar istiyorum Melek abime. Teemo'yu biz çektik. Eyvallah. Abi yüz on mantarım var, iki çekiyorsun. Ben daha bir şey demiyorum. Bu adam dünyanın en şanslı gamer'ı. Ama domine ettik. Teemo'muzu da son dakika çektik. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler. Videomuzu burada bitirelim. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Ben Tristana destelerini çok severim. Yani benim en keyif aldığım desteler oluyor Tristana oynayınca. Ee, nerflendi. Eyvallah. Eskisine göre daha iyi değil. Ama gene de e, buramızda yerini koruyor. Ee, bu videoyu da burada bitiriyoruz abi. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Abone ve yorum önemli abi. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin demiştik. Sakal nasıl? Sarıyor mu? Keselim mi yoksa? Ee, diğer videolarda oynamak istediğiniz desteleri de yazın. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.